Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tosla kartı nasıl alabilirim, nereden çıkartabilirim sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza detaylı olarak başlayalım. Tosla kartı nereden alabilirsiniz? Tosla kartını Carrefour'sa, Teknosa'da, diğer D&R mağazalarından, şok marketlerden, Banebi uygulamasından, hepsi buradan ve zorlu PSM otomatlarından satın alabilirsin. Buradan alacağın kartlar anonim olacak. Yani üzerinde ismin yazmayacak. Sadece kart numarası yazacak. Kartın üzerinde ismin de olsun. Kartın sana özel olsun. İstersen tosla uygulamasına gir ve profiline tıkla. Kart başvurusu butonuna tıklayarak başvurunu bize gönder ya da tosla web sitesi üzerinden başvurunu yap. Biz de en kısa zamanda kartını kurye ile ulaştıralım. Eğer kartınız size özel olması istiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Anonim olmasını istiyorsanız herhangi bir yerden alabilirsiniz. Tosla kart al butonuna basarak burada tosla kartı Tosla'nın resmi internet sitesi üzerinden de evinize sipariş edebilirsiniz. Formu doldurup kendinize özel tosla kartınızı buradan alabilirsiniz. Tosla'nın resmi internet sitesi üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.